Position Relative'in ne olduğunu öğrendik. Bu derste de Position Absolute'un ne olduğunu öğreneceğiz. Projemizi tekrar açalım. Komodo'yla. Şimdi resimleri sileyim ve bu divin içinde iki div daha oluşturayım. Ve buna bir ID vereyim. 2 olsun bunun ID'si. Buna da 3 diye bir ID vereyim. Kaydettim. Buradan resmin özelliklerini kaldırdım. Resimleri kaldırdığım için. 2 dedim. Genişliği 100 piksel olsun. 100 piksel olsun. Background color'da beyaz olsun. Aynısını kopyaladım. İsmini 3 diye değiştirdim ve bu da farklı olacağı için, farklı gözükmesi için black olsun. Şimdi sayfama geldim ve yeniledim. Beyaz olan geldi. Altında da div altında olduğu için şu şekilde bu div diğer divin altında olduğu için altında da diğer div gözüktü. Şimdi Position Absolute ne işe yarıyor? Öncelikle ben üçüncüsüne position olarak absolute vereyim. Yeniledim. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi buna top 10 piksel diyelim. Yeniledim. Gördüğünüz gibi top 10 piksel verdiğimizde bunu, yani yukarıya 10 piksellik bir boşluk bırak dedik ama beyaza göre bırakmadı da şu yeşile göre 10 piksel bıraktı. Şimdi left 100 piksel diyeyim. Şimdi ben bu absolute'u relative olarak değiştirirsem ne olur? İşte bunu anladığınız anda ne olacağını şu an tahmin edebiliyorsanız mesela position absolute ve relative arasındaki farkı anlamış olacaksınız. Şimdi ben relative yazdım, ne olacağından bahsedeyim. Relative bağlı demekti. Yani normalde buna top veriyorsam ben bu buradayken bu yukarıda beyaz olacağı için, bu da bağımlı olduğu için buna şöyle olacaktı. Bu 10 pikseli buna verecekti yukarıdan. Yani şurada olacaktı siyah. 100 piksel de burada olacağına göre tam olarak şurada olması gerekecekti yani bunun. Şu noktanın şuradan tutarsam tam olarak şurada olması gerekecek. Şurada. Şimdi yeniledim. Gördüğünüz gibi tam olarak oraya geldi.
Çünkü relative dediğimde top yukarıya doğru 10 piksel bırak dediğimde şuraya 10 piksel bırakmıyor da yukarısında zaten bu olduğu için gidiyor buna 10 piksel bırakıyor bir boşluk. Ve buraya da 100 piksel bırakıyor. Sol tarafında çünkü herhangi bir şey yok. Oraya 100 piksel bırakıyor. Position relative ile absolute arasındaki fark bu. Aslında bunu absolute yaptığımda, absolute yaptım. Bu şöyle bir şey yapıyor. Bakın bu div aslında kapsayıcı bir div gördüğünüz gibi. Bu div diğer iki div'i içine hapsetmiş durumda. Bakın div tagları. Bu iki div'i mesela bunun içi boş. Bunun da içi boş. Ama bu ikisini kaplıyor. Biz bu div'e, üçüncü div'e absolute özelliği verdiğimizde aslında tam olarak absolute olmuyor. Sadece dışındaki div'le relative oluyor. Yani aslında bu yine relative. Ama bu div'le relative. Yani bu yeşil olanlar relative. Yeşil olana yine bağlı. Çünkü biz buna top 10 piksel verdiğimizde burada olması lazım bunun böyle siyah olanın. Yukarıda şurada bir yerde olması lazım. Buraya 10 piksel bırakması lazım. Ama bu yeşile bırakıyor. Çünkü absolute dediğimde kapsayan div'e relative oluyor. Burada kaç tane daha div verirsek verelim biz. Bunlarla herhangi bir bağlılığı olmuyor. Bu şekilde istediğimiz gibi özellikler ekleyebiliyoruz. Biz şimdilik örnek olarak bir tane daha div ekleyelim. Mesela ki bu da 4 olsun. Bu da 100 piksel. Color değişsin. Ve absolute olsun. Şu şekilde yapalım. Şu beyaz şurada olsun. Siyah burada. Diğeri de tam şurada olsun. Şu şekilde çaprazlamasına dizilsinler. Bunun için ne yapacağız? Buna normalde top 10 piksel vermiştim. Buna 100 verdim. Buna 200 yapayım. Topları da 0 piksel yapayım. Olacak mı? Bunu 300 piksel yapayım. Green olduğu için gözükmüyor. Diğeri de green. Şunu gray yapayım. Şimdi gözüktü. Bunun top olarak 100, 200, 300 olması lazım. 200 yapayım. Tamamdır. Bunu da 100 yaparsam şu böyle çaprazlamasına dizdik. İşte bu şekilde Position Absolute'la içerisinde böyle değişiklik istediğiniz yerlere sıralayabiliyorsunuz. Yani sizin hayal gücünüze kalmış. Mesela ben bunları Position Absolute'la bu şekilde sıralamayayım da Position Relative kullanarak sıralayayım. Bunu nasıl yapacağım? Position Relative dediğimde buna Bu şununla relative oluyor. Yani bağlı oluyor. 100 piksel dersem buna 100 piksel veriyor. O yüzden ben bu 100'ü 0 yaparsam ne olur? Yine aynı yerine gelir. Ben bunu da position relative yapayım. Yeniledim. 200 piksel aşağıya aldı. Top'ı 0 piksel yaptım. Gördüğünüz gibi temin position absolute ile ayarladığımız düzeni bu sefer de position relative ile ayarlayabildik. Bu şekilde position absolute veya relative kullanabiliyoruz.